Bu parçada numaralanmış sözlerin hangisi yay ayraç içerisinde verilen açıklamayla anlamca uyuşmamaktadır? Son yıllarda büyük bir ivme kazanan, hızlanan eko eleştiri araştırmaları doğanın edebiyata etkisini incelemektedir. 20. yüzyılın sonlarına doğru ortaya çıkan eko eleştiri insanı doğa mekanizmasının ayrılmaz bir parçası olarak kabul eder. Burada kabul etmek o şekilde görür, onaylar anlamında kullanılmışken razı olmak şeklinde verilmiştir. Kabul etmeyi evet razı olmak şeklinde kullanabiliriz. Fakat bu teşhisi ister istemez kabul etti anlamında, ister istemez razı oldu şeklinde ancak kullanabilirdik. Fakat burada daha çok bu şekilde değerlendirilmesi konunun ya da onaylanması şeklinde düşünebiliriz. Bu nedenle buraya uygun düşmemiştir. Fakat doğayı giderek kaybolan doğanın dengesini temel problem, en önemli sorun edinir. Burada görüldüğü gibi birle beraber doğru bir şekilde verilmiştir. Ve bilhassa yine özellikle bu sözcüğün yerini tutacak bir kelimedir. Bu durumda doğru cevabımız B seçeneğidir. Bu metindeki numaralanmış cümlelerin hangilerinde amaç-sonuç ilişkisi vardır? Bugün yaz sıcağında canımız soğuk bir şeyler istediğinde buzdolabının kapağını açıp onu alıveriyoruz. Burada herhangi bir amaç-sonuç ifadesi yoktur. Oysa eskiden bu işi bu kadar kolay değilmiş. Oysa bu iş eskiden bu kadar kolay değilmiş. Bundan yüzlerce yıl önce insanlar yiyeceklerini ve içeceklerini soğutmak amacıyla kışın dağlardan ya da göllerden topladıkları buzları kullanırlarmış. Bu buzları niçin toplarlarmış? Hangi amaçla toplarlarmış? Yiyeceklerini soğuk tutmak amacıyla. O halde burada bir amaç sonuç var. Yine bu buzları mahzenlerde depolar, sonra da yiyecek ve içecekleri soğutmada kullanırlarmış. Yine hangi amaçla kullanırlarmış? Soğutma amacıyla kullanırlarmış anlamı vardır. O halde doğru cevabımız D seçeneğidir. Bu parçada şiirle yoğrulmuş ifadesiyle Talat Sait Halman'ın hangi yönü anlatılmıştır? Talat Sait Halman şiirle yoğrulmuş bir şair. Yalnızca şiir yazmakla kalmamış, birçok ünlü şairimizin şiirini de İngilizceye çevirmiş. İlk şiir çevirisini 13 yaşında yapmış. Türkçeden İngilizceye çevirdiği bu ilk şiir Ahmet Haşim'e aitmiş. Görüldüğü gibi burada aslında bu kişinin şiirle oturup şiirle kalktığı, artık şiirle bütünleştiği ve şiirle ilgili çok mesaisinin olduğu, dünyasının çoğunun şiirle kurulmuş olduğu gibi ifadelerin hepsi aslında Bu ifadeyi karşılayan ifadelerdir. Bu da aşağıdaki seçeneklerden sürekli şiirle uğraşarak deneyim sahibi olduğu şeklinde en açık şekliyle A seçeneğinde verildiği için doğru cevabımız A seçeneğidir. Belki burada C seçeneği çeldirici seçenek olarak bize verilmiş. Bu bizi ne yapabilir? Düşündürebilir. Fakat burada zamanın çoğunu şiir yazarak geçirdiği söylenmesine rağmen yukarıdaki metinde yalnızca şiir yazmadığı, bunun yanında birçok ünlü şairimizin şiirlerini de çevirdiği anlatıyor. Demek ki bu durmadan şiir yazmamış. Aynı zamanda şiir çevirisiyle uğraşmış ya da eski şairlerle ilgili araştırmalar yaparak da zamanını geçirmiş. Burada net olarak zamanın çoğunu durmadan şiir yazmıştır şeklinde bir ifadeye ulaşamadığımız için C seçeneği çeldiricidir ve A seçeneğinden daha sonra netliği kesin olan bir ifadedir. Bu nedenle A seçeneğimizin doğru seçenek olması gerekiyordu. Bu nedenle doğru cevabımız A seçeneğidir. Bu cümleden yargılarından hangileri çıkarılabilir? Kelimeler duvarda olabilir, köprüde. Yani bir şeyi engelleyen bir şey de olabilir, duvar gibi karşıda duran ya da bir yerden bir yere geçmeyi sağlayan bir köprü de olabilir. Anlam bu. Buradan insanları bir araya getirebilir, bir arada köprü olabilir ya da iletişimi engelleyebilir, bir duvar gibi set olabilir anlamı çıkarılabilir. Fakat kelimeler zaman içinde önemini kaybedebilir gibi bir anlamı çıkaramayız. Bu durumda doğru cevabımız D seçeneğidir. Bu parçayla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Metni okuduğumuzda bu metnin çocuk ve dedesi arasında geçen bir konuşma ve olaydan ibaret olduğunu anlıyoruz. Buradan olay iki kişi arasında geçmiştir ifadesini kullanabiliriz. Ve olay gece yaşanıyor çünkü sen git yat, sabah okula gideceksin diyor dedesi torununa. Ve olayın geçtiği yer oyuncakçı dükkanıdır. Çünkü Umut üst kattaki evlerine gitmek üzere dükkandan çıktı ifadesinden bu sonuca varıyoruz. Fakat çocuğun uçurtma yapımında dedesine yardımcı olması ile ilgili bir ayrıntı yok metinde. Bu nedenle doğru cevabımız C seçeneğidir. Bu metin aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabıdır diye soruluyor. Sorulara baktığımızda bunun birçok nedeni vardır diyor. Bu soru deniz suyu neden mavidir ya da deniz neden renk değiştirir gibi iki soruna cevabı olabilen bir giriştir. Fakat metnin devamında açık havada denizin rengi açık mavi, kapalı havada ise koyu bir renktedir diyerek aslında birçok çeşitli olabildiğini ve bunun sebebinin açıklandığı bize belirtiliyor daha çok.
Ve son final cümlesinde ise bu netleştiriyor. Yani denizin renginin aynı olmaması için pek çok sebep etkilidir. O halde buradaki sorunun net kendisi şu olmalıdır. Neden deniz hep aynı renkte değildir? Bu soruyla denizin neden renk değiştirir, denizin rengi neden farklıdır, neden renk değiştirir sorusu da aynı sorudur. O halde doğru cevabımız C seçeneğidir. Yukarıdaki fablın ana fikri aşağıdakilerden hangisidir? Bir kartal koca bir kuzuyu kapı verince karga da ona özeniyor ve ben de bunu yaparım diye bir kuzuya saldırıyor. Fakat tabii ki bu işte başarısız oluyor. Bunu gören çoban da bu kuşun tırnaklarını kesiyor ve bu kuşun ne olduğunu soran torunlarına da çocuklara da benim bildiğim alakarga ama kendisine sorsan kartal diyor. O halde burada kişi yani karga kendini tam olarak net tanımlayamadığı için, kendini büyük gördüğü için, başkasına benzemeye çalıştığı için küçük ve gülünç bir duruma düşüyor. Buradan başkalarına benzemeye çalışan kişiler gülünç duruma düşer ifadesine ulaşırız. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Bu metinde aşağıdaki kavramlardan hangisine yer verilmemiştir? İlk elde metinde benzersiz bir üslup kullandığı anlatılıyor metinde yazarın. O halde başkasına benzemeyen bir üslupla kaleme alması özgünlükle ilişkilendirilebilir. Bu nedenle C seçeneğini eleyebiliriz. Ve yine heyecanla okunan bir kitaptan bahsediyor. Karakterlerin, baş karakterlerin gözünden heyecanlı bir şekilde maceraya eşlik ettiğimiz anlatılıyor. Tekrar tekrar okumak isteyeceksiniz ifadesine yer veriliyor. Demek ki bu eser okuyanını etkiliyor. Ve kitabı elinizden bırakmayacaksınız diyor. Soluksuz bir maceraya devam edeceksiniz diyor. Burada sürükleyici bir anlatımın olduğu da çıkarılabilir. Fakat kalıcılık bu metinde verilmemiştir. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Bu metindeki numaralanmış cümlelerle ilgili yargılarından hangileri söylenemez? Birinci cümlede bir kavramın tanımı yapılmıştır. Anıların oluşum süreci karmaşıktır. Burada herhangi bir bu nedir sorusuna cevap yoktur. Mesela anılar oluşum süreci karmaşık bir kavramdır deseydi anıların tanımı yapılmış olurdu. Çünkü anılar nedir, anı nedir sorusunun cevabını almış olurduk. Fakat burada anı nedir sorusunun cevabı yoktur. O halde bu yanlıştır. İkinci cümlede benzetme yapılmıştır. Evet, burada belgelerin saklanması gibi beynin belirli bölümlerinde saklandığı diyor. Buradaki saklanma işi evrakların dolapta saklanmasına benzetiliyor. Yine ancak yapılan çalışmalar diyor ve bu birinci kendinden önceki cümlede ikinci cümlede söylenenin yanlış olduğu ifade ediliyor. O zaman 2 ve 3. öncülümüz doğru. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Betimleme, kelimelerle resim çizme sanatıdır. Betimlemede amaç, anlatılan varlık ya da nesneyi okuyucunun hayalinde canlandırılabilmesini sağlamaktır. Buna göre aşağıdaki metinlerin hangisinde betimleyici ifadelerden yararlanılmamıştır şeklinde soruluyor. Seçenekleri incelediğimizde büyük kubbeli salondan bahsediyor. Sadece bura bile bizim için yeterli. Hemen önümüze çok geniş bir salon ve büyük bir kubbesi olduğu geliyor gözümüz önüne. O halde bu bir betimleyici ifadedir. Yine uzun ve sık ağaçlarla çevrili bir vadi, yine bizim gözümüzde bir vadi canlanıyor. Çok ağaçlar var ve sıkça ağaçlarla örülü. O zaman bu da bir betimleyici ifadedir. Üzerinde eski bir ceket vardı. Kirli pembeye yakın bir gömlek giymiş. Yine görüldüğü gibi insanın ne giydiğini bize betimleyici bir ifadeyle gözümüzün önünde canlandırarak sanki kelimelerle resim çiziyormuş gibi anlatıyor. Fakat B'de betimleyici bir ifade yok. Sadece bir olayın nasıl geliştiği ve ne olduğu ile ilgili bilgiler veriliyor. Bu durumda doğru cevabımız B seçeneğidir. Aşağıdaki şiirlerden hangisi mesaj yönüyle yukarıdaki metni desteklemektedir denilmiş. Metnin sonunda aslında bize verilmek istenen mesaj iletilmiş. Yaşamlarının her döneminde kendilerini geliştirir, gelişime ve değişime uzak kalmazlar. Demek ki bu metnin konusu gelişme ve değişime uzak kalmamak ve devamlı ileriyi görmek ve ileriyle ilgili adımlar atmaktır. Bu da aşağıdaki seçeneklerde her gün bir yerden göçmek ne iyi Mevlana'nın şiirinde. Bulanmadan, donmadan akmak ne hoş. Dünle beraber gitti cancağızım, ne kadar söz varsa düne ait, şimdi yeni şeyler söylemek lazım, değişim lazım, ileriye bakmak lazım şeklinde yukarıdaki metindeki mesaj bize iletilmiştir. Bu durumda doğru cevabımız A seçeneğidir. Cümlesi bu metindeki numaralanmış yerlerin hangisine getirilmelidir diyor. Cümlede ise şifa dilekleri ve edilen dualarla hazırlanan macun Sultan Camisi, minaresi ve kubbelerinden halka saçılıyor diyor. Bu halka saçılmaktan sonra ne olacak? Türkiye'nin farklı bölgelerinden gelen binlerce kişi atılan macunları yere düşmeden havada yakalayabilmek için birbiriyle yarışacak. İşte görüldüğü gibi 3 numaralı yere getirilmeli ki bundan sonra ki cümleyle ve önceki cümlelerle sorun çıkmadan sağlam bir bağlamla bağlanabilsin. O halde doğru cevabımız C seçeneğidir.
Yukarıda anlatılan handbol atış stilleri aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir şeklinde soruluyor. Handbolla ilgili genel bir bilgilendirme yapıldıktan sonra birinci atışın hücum oyuncunun savunmanın üzerinden sıçrayıp yaptığı atıştır. Buna sıçrayarak atış denir. A seçeneğinde herhangi bir sıçrama görmüyoruz. Ayaklar yere basıyor. Yine D seçeneğinde olduğu gibi. O halde B ve C doğru seçeneğimiz olabilir. A ve D'yi eleyebiliriz. İkinci atışta ise kolu geriye alarak göğüsten de hız kazanarak yapılan atış. Buna temel atış deniliyor. 3 ile beraber bunu değerlendirdiğimizde üçüncü atış öne çıkan kalecinin üzerinden topu aşırarak yapılan bir atış diyor. Ve bu aşırma şeklini 3'te biz C seçeneğinin son seçeneğinde, son görselinde, B'de ise ikinci görselinde görüyoruz. İkinci atış ise C seçeneğinin ikinci görseline uygunluk gösteriyor. Çünkü kolunu geriye doğru alarak, göğüsten hız alarak yapılan bir atış var. Ve bu durumda doğru cevabımız C olacaktır. Aynı sınıfta okuyan Murat, Sinan, Bilal, Akın okul numaralarıyla ilgili şunlar biliniyor. Yukarıda verilenlere göre öğrencilerin okul numarası aşağıdakilerin hangisi olamaz şeklinde soruluyor. Murat'ın okul numarası Sinan'ın okul numarasından büyüktür. Hemen A seçeneğini buna göre değerlendirelim. Murat'ınki kimden büyükmüş? Sinan'ınkinden büyükmüş. Evet, 62 55'ten büyüktür. A seçeneğinin ilk öncüle uygunluk gösterdiği görülüyor. 99 Bilal'in okul numarası değildir. Evet, Akın'ın numarası olarak verilmiş. Bu da uyuyor. Akın'ın okul numarası Murat'ın da Sinan'ın da okul numarasından büyüktür. Evet, Akın 99 ve diğerlerinden büyük. O zaman A seçeneği bütün verilenlere uygunluk göstermektedir. Hemen gelelim B seçeneğine. Murat'ın okul numarası Sinan'ın okul numarasından büyük. Evet, 83 55 verilmiş. Çok güzel. Bu uyuyor. Yine 99 Bilal'in numarası değil. Burada da doğruluk var. Akın okul numarası Murat'ın Sinan'ın da okul numarasından büyüktür. Akın'ınki yine 99 verilmiş ve diğerlerinden büyüktür. O zaman B seçeneği de uygunluk göstermektedir. Yine Murat'ınki 83 verilmiş ve Sinan'ınki 62 verilmiş. Yine buna uygun düşüyor. 99 yine Bilal numarası olarak verilmemiş. Ve Akın'ın okul numarası yine 99 ve diğerlerinden büyüktür. D seçeneği de buna uygunluk göstermektedir. Gelelim C seçeneğine.
Murat'ın okul numarası Sinan'ın okul numarasından büyük. Evet, doğru olarak verilmiş. Murat'ınki daha büyük. 99, evet, burada da 99 Bilal'in numarası değil, Murat'ın numarası olarak verilmiş. Buna da uygun düşüyor. Akın'ın okul numarası yani 83 olarak verilmiş. Murat'ın da Sinan'ın da okul numarasından büyük denilmiş. Fakat Murat'ınki 99'du. Burada bir yanlışlık var. Bu durumda doğru cevabımız C seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi yay ayraç içerisinde verilen metin türünün özelliklerini yansıtmaz diye soruluyor. B seçeneğinde Sait Faik ile ilgili bilgiler verilmiş ve başka biri tarafından bu kaleme alınmış. Bu bir biyografi metindir. Yine vücudumuzla ilgili bilimsel örneklerle beraber bilimsel açıklamalar yapılıyor. Bir makaleden alınmış olabilir. Ve son metinde yazar samimi duygularını bize iletiyor samimi bir dille. Fakat A seçeneğindeki metin hikaye olamaz. Çünkü evvel zamanda, kalbur zamanda, çok eski zamanlardan birinde yaşlı ve kocaman bir taş ev varmış diyor. Bu masallarda gördüğümüz bir tekerlemeli başlayıştır ve hikaye metninde olamaz. O halde doğru cevabımız A seçeneğidir. Bir araba firması müşterilerine servis hizmetleri ile ilgili anket uyguluyor ve anket soruları bize veriliyor. Yukarıdaki ankete göre aşağıdakilerden hangisi söz konusu firmanın bu anketi uygulama amaçlarından biri olamaz diyor. Verilen hizmetin kalitesini değerlendiriyor firma. Çünkü diyor ki aldığınız destek faydalı oldu mu diyor ya da bizim destek elemanımızı siz değerlendirin diyor. Hakimiyeti nasıldı, problem çözme yeteneği nasıldı? Burada hizmetin kalitesini aslında sınamış oluyor, geri dönüt alıyor. Müşterilerin memnuniyetini tespit etmek, evet, bu aldığınız hizmet çok faydalı oldu mu, olmadı mı ya da size ne kadar kısa sürede yardım ulaştı şeklindeki ifadelerden aslında memnuniyeti de anlayabilir. Çalışanların yeteneklerini ölçmek, evet, buradaki çalışanımızın problem çözme yeteneği iyi mi, çok yüksek mi, orta mı, kötü mü? Bu şekilde soru da bunun amaçlarından birisidir. Fakat müşterilerin önerilerini almak, burada herhangi bir öneriniz var mı? Şu konuda daha iyi olmamız için ne önerirsiniz gibi bir soru yok. Bu durumda doğru cevabımız B seçeneğidir.
Bu metne göre bir kişi anlamını bilmediği sözcükle karşılaştığında önce ne yapmalıdır? Burada böyle bir kelime çıktığında duymadığımız kelimelere rastlamak iyidir diyor. Böyle durumda da ilk olarak sözcüğün anlamını cümleden çıkarmaya çalışmalısın diyor. Yani direkt sözlüğe bakmalısın demiyor. İlk önce sözcüğün anlamını cümlenin genel anlamından çıkarmaya çalışmalı, tahmin etmelisin diyor. Buradan sözcüğün anlamını cümleden kendisi çıkarmalıdır ifadesine ulaşabiliriz öncelikli olarak. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Bu metindeki altı çizili sözcüklerle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Kimseyi kaptırmaz diyor. Kapmaktan kaptırmak fiilden fiil yapım ekidir ve daha sonra mezmaz geniş zaman olumsuzluk eki almıştır. Zaman eki aldığına göre ve fiilden fiil türeten ek aldığına göre bu bir fiildir diyebiliriz. Ve yine aynı aileden diyor, dendan isme gelen hal ekini almış. Uzaklaşma hal eki. O halde bu bir isimdir ve isim hal eki almıştır. Son olarak bilinen bir millet, değeri bilinen, buradaki en an sıfat fiil ekidir ve bu sözcüğü sıfata dönüştürmüştür. O halde burada bir fiilimsiden bahsedebiliriz. Bu durumda doğru cevabımız B seçeneğidir. Bu parçada numaralanmış virgüllerden hangisi yanlış kullanılmıştır? Ucu bucağı olmayan, ışığa kavuşamadığım bir karanlık bu. Burada görüldüğü gibi iki tane sıfat fiil grubu var ve bunlar peş peşe geldiği için buraya virgül koyabiliriz. Neredeyim, nereye yol alıyorum bilmiyorum. Burada sıralı bir cümle var ve bunun arasına konulmuş. Dağlar, taşlar ve tepeler eş görevli sözcüklerdir ve virgül eş görevli sözcüklerin arasına konulmuş. Fakat son 4 numaralı altı çizili öncülde gözlerim ise her nefeste ağzımdan çıkan buharı takip ediyor diyor. Hangi buhar? Ağzımdan çıkan buhar. Burada bir sıfat fiil grubu var ve bu sıfat tamlamasının arasına virgül koymamız yanlıştır. Bu durumda doğru cevabımız D seçeneğidir. Bu parçada aşağıdakilerin hangisiyle ilgili bir yazım yanlışı yoktur diye sorulmuş. Metinde Marmara bölgesi yazılırken B'nin küçük yazıldığını görmekteyiz. O zaman büyük harflerin yazımıyla ilgili bir yanlışlık olduğunu söyleyebiliriz. Yine 35 ayrı ayrı sayılardır ve ayrı yazılması gerekiyordu. Fakat bitişik yazılmış, sayıların yazımıyla ilgili bir yazım yanlışı var. Ulaşılabiliyor. Kurallı birleşik fiil var, bitişik yazılmalıydı fakat ayrı yazılmış. Fakat ki'nin yazımıyla ilgili herhangi bir yazım yanlışı yoktur. Doğru cevabımız D seçeneğidir.